Yöntemi açıktır. Sen çekiyor musun? Eğer okuma yazma bilmiyorsa yasada bunun usulü açıktır. Şu anda suç işliyorsunuz, beş yıla kadar cezası olduğunu biliyorsunuz.
Hayır. Bak kulağına bakın böyle.
beş yıla kadar cezası var biliyorsunuz değil mi bunun?
Abi sen nasıl sen içeri girdin?
Öyle değil mi?
Abi girersin.
Hiç fark etmez. Açık ve nettir.
Burada zemin sunan başkandır. Efendim?
Tabii ki eğer siz gereken müdahaleyi yapmış olsaydınız şu an bu olmazdı.
Burada hayır. Ben burada bunu engellerken ablamıza göz atıyorsun. Yani bak, bak şu an kendisi bunu doldur. Hayır hayır bunu.
Evet, kendisi doldurması lazım.
Hayır. Bunun tek
Zaten şu an ya doldurmadı, yanında kişi vardı. Görevini kötüye kullan.
Görevinizi çok düzgün yapıyoruz.
Sus bir dakika, sus bir dakika, sabret dinle, sabret dinle.
Çok düzgün yapıyoruz. Çok düzgün yapıyoruz.
Ben sana hatırlatayım, hatırlatayım görevini.
Tamam.
Yasa açık ve net der ki, okuma yazması olmayana hiç kimse eşlik edemez. Sandık kurulu başkanı bütün partilerin ismini açıkça yüksek sesle okur.
Ne yapacağız? Tamam, biz de yapıyoruz.
Onun yapmıyorsunuz, arka insanlar gidiyor kabinde onunla beraber oy kullanıyor.
Ya Sayın Vekilim lütfen çok rica ediyorum biraz sinirinizi lütfen biraz sakin olun.
Ya bari, bari bu, bari yalana bu kadar iftiraya göz göre göre insanları sabote etmeye çalışıyorsunuz, insanları
Ya nerede burada?
Ben şu an hayır kesinlikle bir şey.
provoke ediyorsunuz. Görev yapmamak için direniyorsunuz.
Lütfen bak seç, seçime başlayacağız.
Şu anda tutanağımızı hazırladık, başkana teslim ediyoruz, kabul etmiyor.
Lütfen. Bak yetiştiremeyeceğiz lütfen. Bak şey yapmıyoruz.
Tutanak başkanı şu anda deftere, deftere iş, bina sorumlusuna gerek yok, siz sandık kurulu başkanısınız.
Bir dakika bekleyin. Bina sorumlusu gelsin. Tamam bir dakika. Bina sorumlusu. Tamam bina sorumlusu.
Sizi teslim ediyoruz, siz bunu deftere işlemek zorundasınız.
Bak.
Yapması gereken tek şey, yapması gereken tek şey bu tutanağı deftere işlemek. Böyle bir tutanak teslim edildi. Karar defterine bu tutanağı alındı.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
İçeriği değil, sadece tutanağı almanız lazım.
Sen ne yapıyorsun?
İşte bize bir. Evet.
Başkanım tamam. Sen
Abi içeriği boşaltalım lütfen.
İçeri boşaltın.
Şimdi evet, çıkar herkesi dışarı. Çıkar herkesi. Komandolar.
Tamam. Hayret ya.
Bir
Arkadaşlar. Arkadaşlar burayı boşaltalım.
Öyle ittiremezsin beni. Öyle ittiremezsin. İttirdin. İttirdin. Çekil. Çekil. Ona, ona haddini bilir. İttirdi beni ya. İttiriyorsun ya, sen nesin nesin? Kendine gel. Haddini bil. Çıkmıyorum ben. Sonucumun deftere işlenmesini bekliyorum. Sen ne
Hanımefendi dışarı size zahmet.
Evet yap. Önce ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun.
Bir dakika. Bir dakika bir, e bir dakika şimdi sabahtan bak.
Şu an sandık başkanının görevini yerine getirmiyordu.
Bir dakika. Sevgili kardeşim bir dakika. Bakın.
Görevini yerine getirmeyi hatırlattık ama o görevini yapmamaya direndi.
Şimdi bakın. Sevgili kardeşim bir dakika. Şimdi bakın. yetmiş üç bin yüz doksan dört seçmen kurulu sabahtan gelmişsiniz buradaki insanı tahrik ediyorsunuz. Burada bir sıkıntınız yok.
Şu an sizin, şu an kardeşinizin fiziki ve fiziki ve sözel saldırısına maruz kaldığını saymıyorsunuz değil mi?
Hayır, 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 hayır. Bakın onu en çok ve herkesten fazla ben yapıyorsun. Öyle bir hakkı yok. Ben dışarıda çıkarım.
Yani mesele şu an provoke eden sizsiniz.
Ama bir dakika.
Biz burada sükuneti sağlamış insanların oy kullanmasına başlamasına yardımcı olmuştuk.
Hayır, yani provoke ediyorsunuz. Ya sevgili kardeşim, ya nerede seçim kurulu başı?
Siz gelip tekrardan bozdunuz Sayın Başkan.
Şey esas
O yüzden lütfen siz de müdahale etmeyin.
Sevgili kardeşim, biz seçim bunu çek.
Sıkıntı yok.
Sayın Vekilim lütfen.
Üslubuna dikkat et.
Ya kimse kendi üstünden sen bile.
Kendine gel, kendine gel. Sen kimsin?
Bile çıkalım.
Ben de çıkacağım. Tamam. Hayret bir şey ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar burayı boşaltalım. Lütfen burayı boşaltalım.
Abi herkes birileri burada kalacak.
Boşaltalım.
Asla gerek yok. O yüzden lütfen buraya bir kolluk.
Herkes burada. Ya bu
İttiremezsin beni. Böyle
Hanımefendi.